1981 senesinde İsviçre'ye gittim turist olaraktan. Sonra bu sektörü öğrendim. Aşağı yukarı 29 sene bu iş yaptım. Sonra Avusturya'ya geçtim. Avusturya'da bu iş sektörde bu iş yaptım. Burada işinde iplik kesmeli makinelerde çalıştım. En sonunda 2001 senesinde Türkiye'de Denizli'de bu iş yerini aldım. Aktif olaraktan 2016 senesinde tekrar Türkiye'ye döndüm. Elektronik makine aldım. Elektronik makine aldıktan sonra yurt dışına imalat yapmaya başladım. İhracat üzerine. Yani sonradan Afrika pazarına girdim. İsviçre'de bir firmaya girdim. Ben de oradan bazı şeyler öğrendim. Sonra yan tarafta bir makine kiraladım. Afrika pazarına girmek için. Belli bir miktar bir iki ay bu iş sektörde çalıştım. Sonra karar verdim Türkiye'ye dönmek için. Sonradan 2016 senesinde Türkiye'ye makine getirdim. Bu vesileyle artık devamlı ihracat yapmaya çalışıyorum Afrika pazarına. Bunlar geleneksel ürün Afrika pazarında. Afrika'da Abuja tarafına, Lagos, Abuja, Nijerya yöresel kıyafet üretiyorum. Rengarenk, renkli, genelde renkli desen çalışıyorum. İplik kesmeli makinede. Çünkü fantazi işi olduğu için Afrika pazarı rengarenk renk istediği için renkli renkli kumaş üretiyoruz.
Yani genelde sim iplik kullanıyoruz ağırlıkla. Çünkü Nijerya pazarı renkli böyle sim iplik fazla istiyor. Biz de onun istek üzerine aynı şeyi üretiyoruz. Arz ve talep üzerine.